Haber yirmi beşten herkese mutlu günler diliyorum. Bugün dünya için önemli bir gündü. Çünkü Gazze'deki soykırımın sonuna gelindiğini gördük. Dünya Mısır'ın en çok turistik bölgesi olan bölgesi olan Şarm Şeyh'te bir araya geldi. Mısır'da Trump'ın uçağı indikten hemen sonra Avrupa'nın ve dünyanın gözü ve kulağı bu atılacak imzalardaydı. Trump konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a katkılarından dolayı teşekkür etti. Önümüzdeki süreçte esir takası devam edecek ve ateşkeslerle birlikte barış sağlanacak. Yaşanan açlık ve kıtlık bir an önce bitmesi için çaba sarf edilecek. Özellikle son haftalarda herkes Filistin'in özgürlüğü ile ilgili açıklamalarda bulunuyordu. Dünya liderleri de Filistin'i devlet olarak tanımak için çalışmalar başlatmıştı. Hatta son günlerde sadece Almanya'nın Filistin'i devlet olarak tanımayacağı ortaya çıkmış ve İsrail'e olan desteğinin devam edeceğini söylemişlerdi. Tekrar ediyorum, bugün dünya için çok önemli bir gün. Gazze'deki soykırımın son günü diyebiliriz. Umuyorum da öyle olur. Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sarf ettiği yoğun mesaiden dolayı teşekkür etti. A Milli Futbol takımımız Bulgaristan'ı geçtiğimiz günlerde farklı bir şekilde mağlup etmişti ve ortaya mükemmel bir futbol sergilemişti. Ancak ne var ki bazı sosyal medya platformlarında ve eski futbolcular Bulgaristan futbolunu ve futbolcularını küçümseyen cümlelerle özellikle sosyal medyada gündem olmuşlardı. Çok üzüntü içerisinde izlemiştik. Ancak ne var ki Türkiye ve Bulgaristan hem kardeş iki ülke hem de yıllar içerisinde yapmış olduğu karşılaşmalarda çok fazla bir üstünlükleri yok birbirlerine. Dolayısıyla bizler böylesi konuların özellikle sosyal medyada eski spor adamlarının bu cümleleri kullanmasından üzüntü duyuyoruz. Gelelim haberimizin içeriğine. Evet, Dünya Kupası için hazırlıklar devam ederken milli takımımız Gürcistan'la Kocaeli'de karşı karşıya gelecek. Çok güzel bir açıklama yaptı Futbol Federasyonu. Buradan gelir sağlanacak her kuruş Gazze'deki vatandaşlara gönderilecek dedi. Türkiye'de açıklandığında sosyal medyada çok fazla yer buluyor Forbes dergisinin Türkiye'nin zenginleri sıralaması. Forbes dergisi bu sefer Almanya'nın zenginlerini sıraladı. İlk onda sadece bir tane kadın bulunuyor. O da B M W'nin ortağı Susanne Klatten. Dünyanın en zengin ve prestijli markası B M W'nin ortağının ilk dördüncü sırada yer alması ve bunun birinci sırası ise herkesin çok yakından tanıdığı, sadece Almanya'da değil Avrupa'nın birçok ülkesinde şubesi bulunan gıda devi market zinciri sahibi Dieter Schwarz oldu. Lidl. Evet, herkesin bildiği alışveriş ve Türkiye'de de en çok tatil zamanlarında konuşulan marka firma Lidl'ın sahibi Almanya'nın en zengin insanı. Yere düşürdüğü patatesi alan güvercini tekmeleyen adam üç yıl cezaevine girme ile karşı karşıya. Krumbach'ta yaşanan bir olay bu. Elindeki patates parçasını düşüren adam daha sonra patates parçasının bir güvercinin aldığını gördü. Arkasına koştu. Önce kuyruğuna vurdu, daha sonra güvercine sıkı bir tekme attı. Olayda görgü şahitleri şahsın kaçmasına izin vermedi. Emniyet yetkililerini aradı. Almanya'da şöyle bir yasa var. Eğer omurgalı bir hayvanı sebepsiz yere öldürürseniz para cezasına ya da üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. Şahıs hakkında savcılık soruşturma başlattı. Masum hayvan maalesef hayatını kaybetti. Görgü şahitleri olayın şokundalar. Şunu da unutmamak lazım. Özellikle Baden-Württemberg eyaletinde güvercinlere ve kuşlara dışarıda yem vermek kesinlikle yasak. Hatta ve hatta bazı göllerde bulunan balıklara da yemek vermek yasak. Bunu doğanın akışına aykırı olduğu için e, belediyeler yasaklıyor ve bunun cezası da beş yüz avro. Bugünleri de görecek miydik adlı haberimiz var. Almanya'da bundan böyle sığınmacıysanız ve çalışmıyorsanız zorunlu olarak işe gönderileceksiniz. Bakın hatta ve hatta öyle bir madde eklendi ki zorunlu işe gönderilme olayına, eğer ki çok ağır bir şikayetiniz yoksa işe gideceksiniz. Bunun en büyük özelliği bundan böyle sığınmacıların hem kaçak çalışamayacak olmaları hem de evde sadece devletten yardım alarak oturmayacaklar. Sığınmacıları özellikle ve özellikle çalıştırmak isteyen aşırı sağcı partilerdi. Buna karşı çıkanlar ise S P D, yani sol partileri bu insanların çalışmaması gerektiğini, çalışamadıklarını, bunların sığınmacı olduklarını ve dil bilmediklerini savunarak bugüne kadar gelmiştik. Ama işler Almanya'da değişti. Artık öyle değil. Hatta ve hatta bu yasayı yürürlüğe getiren ve geçiren partinin S P D'nin de desteğiyle olduğunu söylesem artık şaşırmazsınız. Ancak şunu da unutmayalım. S P D e, belediye meclisi içerisinde etkin bir konuma sahipti. Ancak yedi kişilik e, ekip bu oylamaya katılmadığı için yasa yürürlüğe girdi. Sığınmacılar bundan böyle kamu yararına olan tüm işlerde çalışmak zorunda olacaklar.
Efendim, Almanya son günlerde iki şey lazım. Birincisi para, ikincisi asker. Parayı bir şekilde bulmaya çalışıyorlar. Özellikle son günlerde kredilere başvurarak dünyanın gözünü ve kulağını Almanya'daki ekonomiye çekmeye çalışıyorlar. Çünkü Almanya'nın ekonomisi gün geçtikçe kötüye gidiyor. Bunu ben söylemiyorum, İstatistikler söylüyor. Binlerce değil, yüz binlerce irili ufaklı firma geçtiğimiz yıllarda iflas etti, kapattı. Vergi borçlarından dolayı daha fazla dayanamadıklarını söylediler. Şimdi parayı bir şekilde bulacaklar, bulmak zorundalar. Ülke böyle devam edecek. Gelelim askerlik bölümüne. Almanya'nın en çok ihtiyacı olduğu konulardan bir tanesi de askeri personel. Gönüllülük esasına göre askere çağırdığı gençlerin gelmediğini gören Almanya zorunlu askerlik modelini geçecekken partiler anlaşma yaptı. Dediler ki gönüllü olarak gelenler gelsin. Arada kalan ve bizim de istediğimiz rakama ulaşabilmek adına kura çekelim. Yani herkes kaç yaşında, nereli, sağlık problemi var mı diye bizlere gönderdiğimiz formları iletsinler ve bu formlar arasında da bizler kura çekeceğiz. Eksik olan askeri personeli kışlaya alacağız. Efendim, yakın tarihte Rusya da buna benzer bir şey söylemişti. yüz altmış ile iki yüz bin askeri kışlaya çağırdı Rusya. Hatta ve hatta bu sefer on sekiz yaş ve otuz beş yaş arası tüm gençleri kışlaya bekliyoruz mesajı vermişti Kremlin'in yetkilileri. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Almanya geçtiğimiz günlerde söylediğim gibi Türk kökenli gençler ve Suriye kökenli gençleri askere almak için farklı bir yol izleyecek mi? Danimarka, Hollanda, Almanya ve Belçika artık terör örgütlerini de geride bıraktı. Mafya liderlerinin sokak çatışmalarına tanıklık ediyor. Konuyla ilgili olarak Avrupa Birliği Komisyonu bir araya geldi ve Avrupa genelinde hüküm sürecek bir emniyet teşkilatını hayata geçirdiler. Özellikle istihbarat dairesinin, istihbarat dairelerinin ortak bir çalışması olacağı söylendi ve vatandaşlara şu görev düştü. Şüphelendiğiniz araç, kişiler ya da üzerinde silah olduğunu düşündüğünüz kişilerin fotoğraflarını bize gönderin ve bizler gereğini yapalım açıklamasında bulundular. Avrupa'da özellikle son yıllarda hakikaten sokak çatışmaları adını sıkça duyurmaya başladı. Özellikle haber kanallarında, sosyal mecralarda da görüyoruz. Emniyet yetkilileri konu ile ilgili olarak önümüzdeki günlerde bu yeni kurulan kurumun nasıl işleyeceğini vatandaşlara anlatacaklar ve vatandaşlardan nasıl bir yardım talep edeceklerini anlatacak ve ifade edecekler.
Haber yirmi beşin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle bizleri sosyal medya platformlarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.